Metaverse ve Para, Geleceğin Şifresini Çözme başlıklı yüz seksen dört sayfalık raporunda sanal dünyaya değinen kurum, dijital dünyaya bir şekilde girme niyetlerini bildiren bir dizi yüksek profilli firmanın ardından Metaverse için son derece olumlu bir gelecek resmi çiziyor. Web üç ve Metaverse'in bir sonraki evriminin oyun oynamanın ötesine geçeceğini ve ticaret, sanat, medya, reklam, sağlık gibi alanları kapsayacağını tahmin ediyor. Citi uzmanlarına göre, kripto paraların baskın olması bekleniyor, ancak ekosistemdeki çok zincirli eğilim göz önüne alındığında kriptolar, fiat paralar, Merkez Bankası dijital para birimleri, C B D C ve stablecoin'ler bir arada var olacak. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Citigroup, Metaverse ekonomisinin iki bin otuz yılına kadar sekiz ile on üç trilyon dolar arasında büyüyeceğini tahmin ediyor. Banka buna ek olarak, Metaverse kullanıcı sayısının beş milyar kişiye kadar yükselebileceğini öngörüyor. Geçen aylarda Morgan Stanley ve Goldman Sachs ardı ardına Metaverse'in sekiz trilyon dolarlık bir değere ulaşabileceği yönünde tahminde bulunmuşlardı. Bunlara ek olarak yine Bank of America'da Metaverse'in tüm kripto ekosistemi için büyük bir fırsat olduğunu belirtmişti. Metaverse'in değeri yirmi bir milyar dolara ulaştı. Piyasanın önümüzdeki iki yıl içerisinde sekiz yüz milyar dolara ulaşması bekleniyor. O alana yatırım yapan markalar arasında Facebook, Meta C E O'su Mark Zuckerberg'in yanı sıra McDonald's, Disney ve Gucci de yer alıyor. Web üç nokta sıfır olarak da isimlendirilen Metaverse, birçok kişi tarafından kaçırılmaması gereken bir yatırım fırsatı olarak değerlendiriliyor.